Tabii. Tabii.
Evet Ülker Hanım. Yumurtalarımızı aldık yayladan böyle.
<laughs> Gidiyoruz gel.
Şimdi köye doğru gidiyoruz abi.
İnşallah.
Nereye koydun Ülker Hanım?
Kucağıma alacaksın.
Tamam, çünkü arabada var ya bak. Ne atsın yeri.
Kucağıma alacaksın, kucağıma.
Tamam.
Mecburum. Yeri yok. Kucağımıza alacağız.
Ana senin gözlük düşmüş bu.
Ha, ben de onu arayıp duruyorsun ha. Aa, düşmüş.
Açın.
Gözüme şey edeceksin, takacaksın yok. Allah'ım dedim, arabada kaldı.
Düşmüş.
Hı hı.
Kucağına vereyim ben seni.
Hı hı.
Bin önce sen. Şöyle sonra ben seni kucağına vereyim.
Tamam. Hadi bakalım. Ver kucağıma.
Şunları koyayım şöyle.
Hadi hoşça kalın arkadaşlar bakalım.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın. Şuraya koyacağız gay yumurtaları.
Aynen.
Böyle götüreceğiz gali mecbur.
Aynen.
Heh, tamam.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Ülker Hanım'la bayağı yorulduk bugün arkadaşlar. İzmir'den çıktık. İzmir, Salihli, Durasıllı, Kula, Selendi, Simav. Bu güzergahtaki tüm eş ve dostlara Küplece Köyü, buradaki tüm eş ve dostlara davetleri dağıttık.
Küplece.
İftara yetişemedik. 3-5 dakika kaldı. Onun için böyle şaphanede, yok burası şaphanede değil. Ne?
Değil. <laughs>
Karamançı'da böyle kömürde tavuk yapılıyor arkadaşlar. Çok güzel bir yer. Onun için burada da iftarımızı yapacağız Allah'ın izniyle. Ondan sonra da köyümüze yavaş yavaş Ülker Hanım'la beraber gideceğiz Allah'ın izniyle.
Köye yetişebileydik bir tarhana çorbası. Canım çekmişti bugün.
Evet.
Ama daha biz yeni şimdi geldik. Ezana da hemen 5-10 dakika kalmadı değil mi?
Çok az kaldı. Evet.
5 veya 6 dakika kadar kaldı.
O kadar, o kadar yani. Ha?
Yetişemezdik. O yüzden bugün de böyle olsun dedik ama kartları dağıtmanın bir böyle şeysi var bizde.
Mutluluğunu yaşıyoruz.
Yükünü attık.
Evet.
İyi oldu. Birkaç kişi kaldı. Onlara da Uşak kaldı. Onlara da WhatsApp'tan ya da artık kargoyla falan göndereceğiz. Bir şeyler yapacağız.
Göndereceğiz. Bir şekilde ulaşacağız yani. Evet.
Ulaşacağız yani sosyal medyadan da ulaşırız.
Evet.
Hepiniz de buyurun gelin. Hepinize hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar olsun arkadaşlar inşallah.
Amin inşallah. Gelin arkadaşlar.
Karamança'dayız. Şahin söyledi zaten.
Evet.
Buyurun gelin.